Bu ateşi senin için yapıyorum aşkım.
Allah razı olsun.
Aşkım desene lan.
Aşkım.
Ay, oh, Uğur için öpsene aşkım.
Bravo. Bravo. Tebrik etsene lan kızı.
Bravo. Aa, ay, a, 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 bırak. A, a, ay, ay.
Sen de sarılsana lan. Sarıl. Sarıl aşkım de. Tamam yeter. Çok da şey yapmayın. Hadi bu kadar oyun yeter. Yürü. Damatlık bakmaya gidiyoruz.
Damatlık derken?
Yürü dedim.
Abi yapma. Evlilik olayına girmeden bir söz, bir nişan, bir birbirimizi tanısak, bir ten uyumu var mı yok mu onlara bir baksak abi.
Yürü lan, çok konuşma.
Arkadaşlar iki saate kadar gelmezsem polise haber verin.
Yürü lan, yürü.
Aslan damat.
Abi.
Yürü.
Gel bakalım. Bu değil. Bu buna.
Hadi bakalım. Oo. Budur oğlum bu.
Ya.
Yürü lan işine.
Ay.
Hop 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 beyler. Biraz sakin değil mi? Ya? Hep beraber eğleniyoruz şurada. Sonra bir tatsızlık çıkmasın.
Ne olur lan tatsızlık çıkarsa?
Ne olur? Ben şimdi sana göstereyim ne olacağını.
Dur dur dur.
Ne oluyor ya?
Sakin sakin. Tamam tamam.
Evet, bir şey.
Tamam sakin ol.
Geri dur sen.
Ya tamam diyorum tamam.
Ne derdiniz ne?
Oğlum işine.
Oğlum düzenli manitalar burada. Günü değil zamanı değil. Sakin ol tamam mı? Hadi.
Hadi arkadaşlar devam.
Hadi abi hadi abi. Sen iyi misin?
Bak bak.
Aşkım.
Tamam. Tamam hayatım, sen otur hadi. Akıllı ol.
Sen olursan biz de oluruz.
Burası çok güzel.
Hı? Değil mi?
Gerçekten. Aa bravo aşkım. Hadi kalkalım.
Sıra bizde.
Tabii. Aşkım ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Şu hafif olanı. Önce sen.
Oğlum bizimki gidiyor baksana.
Beyefendi kapatıyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Ben sana demedim mi lan bir daha buraya gelmeyeceksin diye?
Dedin. Dedin ama işler birazcık karıştı.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var. Fark var. Fark var. Fark var. Fark var. Fark var.